Merhaba arkadaşlar. Bugünkü misafirimiz Nimetullah Binay, ekip arkadaşlarımızdan. Hoş geldiniz Nimetullah Bey.
Hoş bulduk Ömer Bey, sağ olun.
Ne kadar süre oldu ekim işleminiz?
Yaklaşık 10 ay oldu.
10 ay oldu. Kaç greft ekmiştik?
Evet. 4700.
4700 greft ekmiştik. Nasıl? Tepkiler, süreç nasıl geçti? Biraz bahseder misiniz? Anlatır mısınız?
Benim açımdan çok güzel geçti. Yani hiç olmadığım kadar sevinçli ve mutluyum. Süreç olarak da çok memnunum. Bazı hastalarımızdan paylaşım yaptığımız zaman biraz tepki görüyoruz ama süreç herkes için aynı işliyor. Yani herhangi bir sıkıntı, problem ben hiç yaşamadım. Gayet de memnunum.
İşlem esnasında ağrınız oldu mu? İşlemden sonra ağrınız oldu mu?
Ben hissetmedim diyebilirim yani. Gayet güzel, neşeli ve sıcak bir ortamda ekim gerçekleşti. Zaten hepsi arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. Kendi evinde gibi hissediyorsun kendini.
Herhangi bir donör bölgenizde iz, leke falan oluştu mu?
Hiçbir şekilde yok. Ne ön hatlarımda ne de ensede hiçbir belirti, iz veya herhangi bir sıkıntı yok. Çok memnunum süreçten.
Kuaförünüz veya çevreniz çizginizi nasıl buluyor? Tepkiler nasıl?
Tamamen doğal. Yani ekip arkadaşlarım hariç, saçımı eken arkadaşlarım hariç hiç kimse ekim olduğunu bilmiyor zaten.
Biz söylemeyeceğe kadar anlamıyorlar.
Fark edemiyor. Tamamen doğal olduğu için hem ense bölgesi hem ön hatlarım tamamen doğal olduğu için hiçbir şekilde ekim olduğu anlaşılmıyor zaten.
Ekim işleminden sonra ne kadar PRP ve mezoterapi yaptırdınız?
Her ay yapıyorum.
Kaç adet?
Yapan herkese de öneriyorum. Kesinlikle %100 faydası var. Ayda bir şeklinde, kombin şeklinde ayda bir mezoterapi veya PRP yapmalarında kesinlikle fayda vardır yani.
Saçınızı istediğiniz kadar uzatabiliyorsunuz.
Tabii ki.
<clears throat> Şu anki sürecimiz 10 ay olmasına rağmen %70'lik bir sonuç şu an.
Evet.
6 ayla 8 ay arası tüm videolarımızda da paylaştığımız gibi %50 ile 70 bandında birinci yıla kadar %100 tamamlanıyor.
Evet.
İstediğiniz kadar tabii ki uzatabilirsiniz. Her yöne tarayabiliyorsunuz, zaten şekil verebiliyorsunuz.
Tabii ki. Evet.
Nimetullah Bey, son olarak şunu sormak istiyorum. Saç ekimi yaptırmak isteyenlere tecrübelerinize dayanarak biliyorsunuz bu hassas bir konu. Estetik bir kaygısı var herkesin.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Yani bu kişinin kendisinde biten bir olay. Öncelikle karar vermesi gerekiyor. Yani saç ekimine karar verdikten sonra her şey kendiliğinden gelişiyor zaten. Çok basit bir işlem. Yani ben üçüncü günü işime başladım. Hiçbir zorluk da yaşamadım. Yani herkese tavsiye ederim. Hiçbir şekilde korkulacak, panik yapacak ya da heyecan yapacak hiçbir durum yok. Dediğim gibi tamamen karar vermekle alakalı bir durum.
Çok teşekkür ederiz Nimetullah Bey.
Rica ederim. Emeğinize sağlık bu arada.
Çok mersi. Tekrardan hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum Ömer Bey.
Bol fönlü günler dileriz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.